Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ulaş. Bugün Fut Draft, yani FIFA 17 Fut Draft mobil versiyonu çekeceğiz. Evet. Neyler geldi? Tamam. Tamam. Evet. Formasyonlar gelsin. 4-3-3-5 hayır. 4-3-3-2 ile devam edelim. Sanchez'le başlayalım. Ne yapacağız yani, İspanya Ligi gelmiyor. Bale. Bale. Ya Şurle'yi al işte. Çıkıyoruz. Bir dakika. Kamerayı şöyle ayarlayayım. Almanya ya da İngiltere Ligi yapacağım. İngiltere Ligi yapacağım. İngiltere Ligi iyidir. Güzel güzel güzel. Gündoğan'la. Aa, keşke onu almasaydım ya. Ya kamerayı nereye koyacağım? Şöyle. Hadi. Uf, Sanchez geldi be. Güzel. Güzel. Dybala. Dybala'yı da çok seviyorum ben ya. Hector Bellerin. Eyvah, ben hangi kart alacağım? Sergio Ramos, Modric, Messi. Ellerim titriyor. Ramos'a gidiyor. Ramos'a gidiyor. Modric'e geldi. Ya Ramos'u da çok seviyorum ya. ST. Eriksen. Ayıpsın. West Ham. West. Ha doğru lan. Ha. Arkadaşlar burada şimdi ben Barçalıyım ama Sergio Ramos alacağım.
Hadi güzel bir De Gea. Ya çok güzel kartlar çıkıyor. Oo, oy, çok güzel geldi ya. Bir an şaşırdım birden. Ronaldo, Ronaldo. Vallahi çıkmadı kimse. Ben Dybala'yı alırım oraya. Neredesin? Dybala'yı şöyle koyarım ben oraya. Zaten çok seviyorum Dybala'yı. Sanchez'i şöyle al. Hii, anlaşmıyor kimse. Eyvah. Şuraya birisini koyacağım. Var mı Arjantinli? Dybala çıkıyorsun. 23 ST. Aa, Sanchez ST'miş. O zaman birisini koyacağız oraya. Cam. Cam yok. Onun için Payet'i koyarız. Rooney, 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 Rooney. Öf. En yükseğini al. Taktik. Zabaleta. Aa, böyle. Han Marcelo geldi. Oo, cahil. Vallahi de cahil. Şuraya kimi koysam ya? Buraya olmadı. RB olarak Hector Bellerin. Bellerin iyidir de Dybala var ya. Modric var. Şunları kullanamıyorum ben ya. Carrasco. Ya al işte şuradan ya. Değiştir. De Gea. The finish. İngiltere Ligi genç.
Play. Evet, ilk takımımız Manchester City. Şunu şöyle yapayım da arkadaşlar. Şöyle. Finish ve 2-1 yeniyoruz. Lütfen yenilme, lütfen yenilme. Hadi lan. Ya yenildik Atletico Madrid'e ya. No thanks. Exit. Evet. Şimdi bakalım. Maalesef 4-4-3 4-3-3 alacağız ve İtalyan liginden yapacağım. Roma yani. Paketimiz geldi. Kimse yok mu ya? Oo. Fransa mı? Quad. Maalesef Dani Alves Şampiyonlar Ligi bile. O şansı kaçıramazdım. Dali. Olmadı. Abi bir Juventus, bir Dybala, bir Cuadrado. Hadi be, hadi hocam ya. Hadi bir Cuadrado ya. Hadi bir. Mülah. Ya hocam neden vermiyorsun ya? Bak şunları İspanya şeyinde yapsam vermezsin ya. <gasps> Modric'i alacaktım ya la. Eyhuh. Zapata'yla devam edelim.
Hı. Seçeneği vardı orada ya. Al işte. Heh, tamam. İtalyan. Voice iyidir. Hem benim What the fuck? What the fuck? Legend 2 oldu. Oha. Artık bir İtalyan verecek misin lütfen yani? İstiyorum artık, İtalyan istiyorum. No ya no. Bildiğin no. Ha? Ah dur lan. Pique Hummels. Beşiktaşlıyım. Şunu şöyle koyacağım ya. Daha rahatlıyorum. Şimdi GK'yi çık. Nasıl ya? He, şunu CB. Başka CB var mı bizde? Lan. Neredesin oğlum? Tamam. LB. Tamam. Çık. Insigne. Çok güzel. Lan. Ha tamam. Şunu şöyle yap. Ha. Hop.
Oo. İyi mi? Oh, 99 rating. Oy, şunun yerine çok iyi bir şey yapmam gerekiyor. Hadi be, hadi be, çıksın. Oha! Bildiğin oha. Aa, olmuyor. Aa! Çıkma. Evet. Şimdi maçımıza geçiyoruz. Dur. Sev. İtalyano. Ok. Sev. Squid. Evet. Insigne attı. 2-0 oldu. Yeniyoruz. Evet, hadi hadi. Oo, 2-0. Hadi lan. Fuck. Hayır. Hepiniz de tek bye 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 bye. Yeehaw. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bye bye.